Arkadaşlar, size muhteşem iki haberim var. Birisi, pardon, üç haberim var. Birisi, yarın İstanbul'a geri dönüyoruz. Yani molayı çıkarsak tabii ki de göstereceğim. İkincisi, şarkı çıkartıyorum. Şarkı çıkartıyorum.
Tabii ki Kuzeniyle birlikte.
Üçüncüsü de Feyza ile birlikte.
Telefon bakıyorum bu ara. Annem hesabına
Şarkıyı çıkartacağız ama İstanbul'a çıkartacağız. Tam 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 ama yazın çıkartacağız. Bilmiyorum işte. Kışın yarısında da olabilir, bilmiyorum.
Yani sonbaharda da olabilir.
Ha, bilmiyorum, ben kar yağmasını bekleyeceğim çünkü.
Kar yağınca daha güzel şey olabilir aslında.
Evet.
Ama kar ona kadar da başka günlerde sonbaharda da yapabiliriz.
Evet, iki tane şarkı çıkartacağım. Birisi yaz olacak, birisi kar yağınca olacak.
Bir yanısı da diğer yaz olacak.
Ama karı, yani kışın karı olan, karlı olan Ben, ay, karlı olan ben kendim yapacağım.
Karlı bir ilgili şarkı.
Yazı Feyza ile yazacağım. İsimlerini de seçin ya. Birisi yazla, birisi kışla. Lütfen yorumlar bekliyorum. Hadi bay bay.